Evet, şimdi bu videomda da aynı model tariflerinde çapraz önde yapılan iki çaprazın dar eteğin tarifini vereceğim. Benimle bu videoda karşılaşan arkadaşım hep bunu söylüyorum. Bakın son videolarımda hep bunu söylüyorum. Ben Instagram ve Facebook takipçilerimin göndermiş olduğu şu an modelleri gösteriyorum. Ama kanalımda hiç dikiş bilmeyenlere ve dikişi yeni başlayanlara 373 tane kademe kademe dikiş öğretici videolarımı çektim ve hiç dikiş bilmeyen arkadaşlarım bu videolarımdan başlasın. Eğer benimle bu videoda karşılaştıysanız ve hiç dikiş bilmiyorsanız lütfen kademe kademe çekmiş olduğum çizim, kesim videolarımla dikiş öğrenip bana da Instagram ve Facebook'tan ulaşıp takıldığınız yerleri sorabilirsiniz. Şimdi bu model tariflerinde Instagram'dan bana gönderilen, bayram öncesinde gönderilen modelleri biriktirdim. Yavaş yavaş şimdi tek tek çekmeye çalışıyorum. Bakın ne yapıyorduk biz kanalımızda? Dar etek kalıbı çıkarabiliyorduk. Bu dar etek kalıbımın videosu iki tane ayrı ayrı çekimi ve dar etek üzerinde kalıp etek, çan etek, valonlu etek tariflerim bulunmakta. Onları izleyerek bu etek kalıbını ayarladıktan sonra bu modeli yapabilirsiniz. Şimdi iki katlı kumaşınızı katlıyorsunuz. Önde iki çapraz yapılmış. Şimdi yarıya kadar yapılmış. Bizim normal bedenimizin kalıbı şöyle, ne yapıyorduk biz? Katlanan kumaşın ön bu. Bakın ön. Önü iki katlı kumaşın ön kısmı. Arkayı fermuarlı istediğimiz zaman da bu şekilde buraya yerleştiriyorduk. Şimdi biz nasıl yerleştiriyorduk? Tam ucuna. Ama bu etek önde iki çapraz yapıldığı için bakın 3 santim şöyle, ben bunda şimdi büyük görünebilir. Şöyle kenarından siz bakın 3 santim dışarıdan ben şu şekilde ayarlıyorum. 3 santim dışarıdan bırakacağım. Neden? Eteğim yarım olacak. Önüm bütün olmayacak. Çünkü karşı tarafta tekrar ön kısımda ikinci bir ön daha yapacağım için hemen şöyle, hatta şöyle yukarıdan alayım, ziyan etmeyelim. Ben kağıtlarla gösteriyorum artık, kumaşlarla göstermiyorum. Çünkü kademe kademe kanalımda dikiş dikmeyi tarif ettim. Kol tariflerim, manşet tariflerim hepsi bulunmakta. Sizler de Onları izleyerek bu şekilde bu kalıplara bakarak yapabilirsiniz. Şu an kalça kısmımı da işaretleyeyim. Hem burada görmüş olun. Şimdi bakın önün bir yarısı 3 santim, 3 santimden şuradan bıraktım. Kumaşın tam şöyle 3 santimden geriden bırakıp çizdim. Şimdi aynı işlevi yine 3 santim bırakarak bakın karşı tarafa aynı önü iki tane yapacağım bakın. Yine şuradan bakın 3 santim kadar bırakıyorum. Önün o 3 santimden sonrasını tekrar çapraz bir şekilde kalçamızda hafif kavis bulunmakta. Bunu çan olarak da yapabilirsiniz. Çan yapmak için de biraz daha onun tarifini de vermiştim kanalımda. Evet bakın yanlışlık yapmayayım. Şurayı katlıyorum. Buradan çiziyorum. Şöyle. Çan yapmak isterseniz de 7 santim, 8 santim ister kalçadan ister belden çıkıntıyla, bunun da videosu tarifi var kanalımda. Şimdi bakın ben bu göstermelik olduğu için paylı keseyim, olur da yanılırsınız. Mutlaka hadi paylı keseyim. Yanılmayın. Çünkü hep söylüyorum. Çizmiş olduğunuz yer sizin dikiş diktiğiniz yer. Pay yerinizde makasla dışarıdan kesmiş olduğunuz yer. Şimdi şunu da ayarladıktan sonra. Şimdi bakın kumaşınızda alt kısmınızı alıyorsunuz. Bu tarafın tek tarafını alacağım. Kumaşın iki tane kesmiyorum. Burada tek kesiyorum. Bunu kaçırmayın sakın. Şimdi daha net anlayacaksınız üst üste koyduğum zaman neden olduğunu. Bazen ben de tabii çekim yaparken yanıldığım yerler oluyor. Hatta böyle bir iki videomu da sildim. İnsanız. Diyorlar ki işte hata yapıyorum, işte dikmekten korkuyorum. İnanın kaç yıllık dikiş bilen insanlar bile hata yapabilir. Asla hata yapıyorum diye dikiş yapmaktan vazgeçmeyin. Çünkü bu bizim için bile geçerli. Bazen hepimiz o hataları yapıyoruz. Bakın şimdi göreceksiniz. Karşı tarafı tek bıraktım. Parçayı kumaşta iki tane kesmiyorsunuz. Bakın tekrar uyarıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde eteğinizi şimdi ister etek kısmını düzgün bir şekilde, isterseniz bakın orayı sonra göstermek için yapmadım. Çünkü bir modelde yuvarlak var gönderilen. Hepsini aynı anda göstermemek için ayrı ayrı bu sefer aynı şeyi çizeceğim. Tek de gösteriyorum bakın. İster yuvarlak, ister düz. Şimdi bunu yuvarlak keseyim. Çünkü 3-4 tane model gönderilmiş takipçilerimden. Birinin eteğinde yuvarlak, birinin eteğinde çaprazlık var.
Modeller tabii değişebiliyor. Bu alt kısmını kendi elinizde istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Şimdi bir tanesinin de bunu uzun bırakılmış. Şu kısım mesela daha uzun yapabilirsiniz. Şöyle uzun bırakılmış. Biraz yukarıda etek ucunu şu şekilde bırakılmış. O zaman da etek boyunuzda karşı tarafı keserken bu tarafı biraz daha uzun kesebilirsiniz. Yani bu modeli birkaç tane model olarak gönderildi. Bu şekilde. İsterseniz daha yarım şöyle de yaparak burayı biraz daha küçük yapabilirsiniz. Karşı parçayı bu tarafı biraz görünür. İster buraya düğme, ister fermuar. Bakın her şey sizin elinizde. Her türlüye bu modeli çevirebilirsiniz. Burayı kıvırırsınız. Bakın. Buraya ister demir çıt çıtlı düğmeler, ister normal düğmeler dikebilir. Düğmeli etek şekline çevirebilirsiniz. Bu modeli birkaç modele çevirme imkanınız elinizde. Bu modeli size dediğim gibi bakın bir de şu var. Mesela şunu da gördüm. Şuradan yuvarlak. Bir de onu yapalım belden. Şöyle belden şu şekilde yuvarlanmış bir şekilde. Bakın bunu da gördüm. Aslında bana o kadar çok model geliyor ki inanın hepsine ayrı ayrı video çekmek istiyorum ama bazen yetişemiyorum. Bazen de mesaj bölümünden küçük videolar çekiliyorum ve bu arkadaşlara o şekilde dağıtıyorum. Bakın böyle de yapılmış. Yani bu eteği çok çok farklı bir şekilde uygulayabilirsiniz. Bunu da yuvarlayabilirsiniz. Bakın buna da ayrı bir şekilde şöyle çapraz yuvarlama yapabilir. Bakın bir etekten size birçok model gösteriyorum. Yani bu videoda şu şekilde size birçok modeli göstermiş bulunmaktayım. Bakın şunu da şöyle güzel yuvarlayalım ki güzel görünsün. Evet, bakın bu şekilde de bu eteği uygulayabilirsiniz. Yani bu modeli birçok modele sokma imkanınız var. Evet, beni Instagram'dan takip eden benim güzel takipçilerimin bana gönderdikleri modelleri tek tek elimden geldiği kadar çekmeye çalışıyorum. Bu ara hem bayram bir de rahatsızlıktan dolayı da videolar yarım kaldı ama hepinize elimden geldiği kadar cevap verip hepinizin istediği modelleri tarif etmeyi istiyorum. Ama dediğim gibi eğer gerçekten dikiş öğrenmek istiyorsanız ve bu modelleri yapmak istiyorsanız emin olun bana ihtiyaç bile aslında duymayacaksınız. Kanalımdaki bütün kademe kademe dikiş tariflerimi izlediğinizde bu modelleri bana sormadan bile yapabilirsiniz. Nur'un Dikiş Evi olarak kanalıma abone olup beni Instagram ve Facebook adreslerimden de takip edip bana ulaşıp takıldığınız yerleri sorabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın.